Merhaba dostlar, Crypto Meta kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber KuCoin'e nasıl kaydoluruz, KuCoin'de nasıl KYC kimlik doğrulaması yaparız ve KuCoin'den nasıl bir kazanç sağlarız onları göreceğiz dostlar. Fazla uzatmadan direkt videoya geçiyorum. Öncelikle ilk yapmamız gereken nedir dostlar? Bizim buraya kaydolmamızdır. Aşağıda açıklamalar kısmında vereceğim referans linkiyle kaydolursanız çok sevinirim dostlar. Videonun ilerleyen dakikalarında göreceksiniz, bu referans linkiyle kaydolduğumuzda da sizler için bazı fırsatlar olacak dostlar. Zaten her borsa videosunda söylüyorum. Referanssız herhangi bir borsaya kaydolmayın. Çünkü referans linkiyle, referans koduyla kaydolduğunuzda borsalar sizlere bazı fırsatlar sunuyor veya komisyon indirimleri sunuyor. Bunlardan faydalanmak için siz kesinlikle bir borsaya kaydolurken veya bir yere kaydolurken referans linkiyle kaydolun dostlar. Bu KuCoin'e kaydolurken de benim referans linkimi kullanabilirsiniz dostlar. Videonun ilerleyen dakikalarında zaten bununla kaydolursanız ne tarz fırsatlarla karşılaşacaksınız bunları göreceksiniz dostlar. Şimdi referans linkine tıkladıktan sonra karşınıza bu sayfa geliyor dostlar. Buradan giriş yap kaydol kısmına tıklıyoruz. Burada iki çeşit kayıt olma şansımız var. Bir telefon numarasıyla, iki e-mail ile istediğinizi seçebilirsiniz. Aşağı kısımdan şimdi kaydol kısmı var. Şimdi kaydola tıklıyorsunuz dostlar. Buradan ya telefon ya da e-mail ile kaydolabiliyorsunuz. Tercih size kalmış dostlar. Buradan herhangi biriyle kaydolabilirsiniz. Aşağıda zaten telefonla veya e-mail ile kaydolduğunuzda e-mailinizi giriyorsunuz. Doğrulama kodu gönderiyor e-mailinize. Bunu girdikten sonra aşağı kısma referans kodunu giriyorsunuz dostlar. Vereceğim referans kodunu girebilirsiniz. Buradan kaydol dedikten sonra sizin kayıt işleminiz gerçekleşiyor. Sonrasında borsaya giriş işlemini gerçekleştiriyorsunuz dostlar. Bunu devamını isterseniz uygulamayı indirin. Uygulamadan devam edebiliriz dostlar. Kayıt işlemlerini gerçekleştirdik. Uygulamayı indirdik. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra böyle bir ana sayfa karşılıyor bizi dostlar. Bu ana sayfaya girdikten sonra bizim burada ilk yapmamız gereken nedir? Giriş yaptık, kaydolduk. KYC doğrulamamızı yapmamız gerekiyor. Peki KYC doğrulamamızı nasıl yapacağız? Sol üst köşedeki profil simgesine tıkladık dostlar. Buradan en yukarıda gördüğünüz gibi orada mail adresiniz yazılıyor. Mail adresinin yanında doğrulanmamış diyor. Oradaki ok işaretine tıklıyorsunuz. Ok işaretine tıkladıktan sonra burası karşılıyor sizi. Buraya girdikten sonra kimlik bilgileri doğrulama yap şeklinde yapıyorsunuz ve buradaki bilgileri dolduruyorsunuz dostlar. İsterseniz birlikte hem ben hem de siz bu işlemleri gerçekleştirebiliriz. Kimlik onayınızı yaparken Bizi 3 seçenek karşılıyor. Bunlar ehliyet, pasaport ve kimlik. Ben ehliyeti seçtim ve bununla devam ediyorum dostlar. Sonrasında aşağıdaki onay kutucuğunu işaretliyoruz ve bunu işaretledikten sonra gönder tuşuna basıyoruz dostlar. Burada temel kimlik doğrulamasını başardınız diyor. Aşağı kısımda gelişmiş kimlik doğrulamasına gidin. Bu kısımda bizden ne isteyecek? Kimliğimizin önlü arkalı fotoğrafını isteyecek dostlar. Artık kimlik, ehliyet her ne seçtiyseniz bunun önlü arkalı fotoğrafını isteyecek. O kısma tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi kimlik kartının ön yüzü, kimlik kartının arka yüzü. Ben bunları gerçekleştireceğim. Sonrasında videoya devam edeceğiz dostlar. Evet dostlar, KYC işlemimizi de gerçekleştirdik. Benim gibi sıkıntı yaşayanlar olmuş olabilir. Çünkü ben de KYC'yi yaparken kabul etmedi dostlar. Belki kimlik bilgilerini yanlış girdim ilk başta, ondan olabilir. Ben de orada manuel inceleme kısmı çıkıyor. Manuel inceleme kısmına gönderdim. 2 ile 10 gün içinde kimlik onayını gerçekleştirecek dostlar. İnşallah sizde bu tarz sıkıntılar çıkmaz. Direkt KYC'nizi yapabilirsiniz. Şimdi kayıt olduktan sonra KYC'mizi de yaptık. Hemen sıra ilk kazancımızı sağlamaya geldi. Bunun için ne yapacağız? Bu ana sayfada gördüğümüz daha fazla kısmına tıklıyoruz dostlar. Buradan en aşağıya indik. Gördüğünüz bonus kısmında ödül merkezi yazıyor. Ödül merkezi kısmına tıkladınız dostlar. Ödül merkezine tıkladıktan sonra ilk kayıt için bize vereceği ödüller burada sırasıyla yazmış. İlk başta neyden başlayabilirsiniz? Aşağıdaki Learn to Earn kısmından başlayabilirsiniz. Her biri 10 centlik videolar izletecek size. O videoları izlediğinizde 10'ar sent kazanacaksınız. Bunlar toplandığında toplamda 1 dolar 10 sent şeklinde bir meblağ verecek. Zaten kucoin bize 1 dolara bile trade yaptırabiliyor. Yani al sat yaptırabiliyor dostlar, yanlış hatırlamıyorsam. Buradan hatta bir tanesini hemen birlikte gerçekleştirelim. Buraya geldik, tıkladık ilkine. Sonra next dedik. Sonrasında videoyu izliyoruz dostlar. Video burada bu şekilde gidiyor. Zaten sol üst köşede saniyesi yazıyor. Bu saniye dolduğunda ne yapacağız? Tekrar next diyeceğiz ve ilk 10 sentimizi buradan kazanacağız dostlar. Evet, completed yazdı gördüğünüz gibi. Sonrasında collect dedik ve ilk 10 sentimizi aldık. Buradan bunu hallettik. Bunlar sırasıyla zaten hepsini izleyeceksiniz. Buradan 10 sentimizi, ilk 10 sentimizi aldık dostlar. Toplamda 11 tane var. Yani gördüğünüz gibi aşağıda bunu verdi.
Bunların hepsini aldığımızda 1 dolar 10 sent yapacak. Yani Türk parasıyla 14 lira 15 lira cebinize koyacaksınız dostlar. Buradan sonrasında yukarıdaki kazanç kısımları var. Bu kazanç kısımlarından şu Welcome Gift kısmını en sona saklıyorum. Onun altında Trade Any Coins. Siz buradaki gördüğünüz ödülleri kazanmak için 5 dolar, 2, 2, 2, 3 dolar bu ödülleri kazanmak için buradaki şartları yerine getirmeniz gerekiyor. İlkinde ne demiş? Get bonus when first trading volume 500 dolarlık bir trading yaptığınızda, al sat işlemi yaptığınızda ne yapacaksınız? 5 dolar alacaksınız. 500 doları gerçekleştirdiğinizde 5 dolar oradan alıyorsunuz. Sonrasında 500 dolar veya üzerinde bir marjin işlem yaptığınızda 2 dolar. Aynı şekilde alt taraftaki future işlemler, işte robot trading yani otomatik trade işlemini, robot trade işlemini açtığınızda da ve burada 200 dolarlık bir işlem gerçekleştiğinde 3 doları veriyor. Siz buradan toplamda aşağıdaki bonuslarla beraber 15 dolarlık bir ödül kazanabiliyorsunuz dostlar. Buradaki Welcome Gift kısmında da Go dediniz. Burada bize çekiliş hakkı veriyor. Her yeni kullanıcı için bir çekiliş hakkı demiş. Çekiliş hakkı kazanmak için ne yapmamız gerekiyor? Etkinlik yalnızca yeni kullanıcılar için. Yeni kullanıcılar bu aktivitenin başlatılmasından sonra KuCoin'e kaydolanlar. KuCoin'e kaydolduktan sonra gizli kutulardan birini seçeceğiz. Bu seçtikten sonra ilk yatırmamızda, yani transferimizde, depozitimizde 50 dolar ve üzerinde yatırım yaptığımızda biz bir çekiliş hakkı kazanacağız dostlar. Buradaki çekiliş haklarıyla beraber biz ne yapacağız? Buralardan ödüller kazanacağız. Tabi bu ödülleri biz sadece ticaret için kullanacağız. Ticaretten kazandığımız karları çekebiliriz. Buradan gelen ödülü çekemeyeceğiz dostlar. Buradaki bir diğer kazanç yolu da referans sistemi. Referans sistemini ana sayfadaki şu gördüğünüz referral kısmına tıklıyorsunuz dostlar. Buradan referans sisteminin bize bazı getirileri var. Bu getiriler nasıl? Hemen görelim onları da. Referans sisteminde sizin referansınızla insanların kaydolması gerekiyor. Bu insanlar kaydolunca ve bazı işlemleri, bazı şartları yerine getirdikçe size yıldızlar verecek dostlar. Bu yıldızlarla beraber siz level atlayacaksınız. Gördüğünüz gibi şuradaki kutulardaki yıldız miktarlarına göre siz bu level kutularını alacaksınız. Ödül kutularını alacaksınız ve her birinin içinde ödüller var. Mesela level 1'deki ödülümüz neymiş? 1 dolarlık bir ödül varmış ve 1 dolarlık da kutu veriyormuş dostlar.
Bu şekilde bizim her kutuda farklı ödüllerimiz var. Mesela level 4'teki kutuda neyimiz varmış? 16 dolarlık, 16 USDT'lik bir ödül. Ayrıca 4 dolarlık bir kutu veriyormuş size dostlar. Bunların yani toplamda 20 dolarlık buradan bir kazanç sağlayabiliyorsunuz. Siz bu levelleri arttırdıkça en sonunda kucoin hatıra kart demiş. Level 10'da 1000 dolarlık bir ödül veriyor. Yani dostlar, sizin referansınızla birileri üye oldukça siz bu ödülleri teker teker alacaksınız. Peki bu yıldızları ne kadar kazanacağız? Kişi başına bir tane mi veya daha fazla mı kazanacağız? Bunları görelim. Hemen şu üstteki sağ üst köşedeki kurallar kısmına tıkladınız dostlar. Sonrasında aşağıya geldiniz. Şu tabloyu da görebilirsiniz. Sizin referansınızla birisi giriş yaptığında, kayıt olduğunda 3 yıldız alıyormuş. Sonrasında 100 dolarlık bir transfer depozit işlemi gerçekleştirdiğinde 5 yıldız, 50 dolarlık spot işlem yaptığında 5 yıldız, future işlem 100 dolarlık future işlem yaptığında 5 yıldız, toplamda 18 yıldız topluyorsunuz. Ama KYC 2'yi gerçekleştirirse sizin referansınız toplamda bu işlemleri yaptıktan sonra 55 yıldız kazanıyorsunuz. Yani bu ikisinin muhtemelen topladığında 73 yıldız, yani bir kişiden sizin 73 yıldız kazanma şansınız olacak dostlar. Ya 73 ya da 55, artık orasını tam olarak şu anda bilmiyorum. Siz günlük olarak kaç kişiyi davet edebilirsiniz? Kaç kişiden bu ödülleri kazanabilirsiniz? Onun yanında yazmış. Şu Max Daily Invites kısmında siz günlük olarak 10 kişiden kayıt ödülü kazanabiliyormuşsunuz. İşte trade ödüllerini 7 kişiden kazanıyormuşsunuz. Aylık 30 kişi davet edebiliyormuşsunuz. Yani 30 kişiden her birinden 55 yıldız alsanız 1500 yıldızın üzerinde toplayabilirsiniz dostlar. Siz bir ayda 1500 yıldızın üzerinde toplayabilirsiniz bu işlemleri gerçekleştirdiğinizde. Yani siz bir ayda hemen hemen level 10'a kadar yükselebilirsiniz. Level 9 zaten alırsınız. Buradan toplamda 800 dolarlık bir kazancınız olacak. Yani dostlar, en başta demiştim ya, benim referansımla kaydolun diye. Benim referansımla kaydolursanız ve bu yıldızları birlikte toplarsak güzel dişe dokunur meblağlar kazandığımızda ben bu kazandığım meblağları referansım olan kişilere, şurada zaten davetlilerim kısmında bu referanslarım çıkacak. Referansım olan kişilere dağıtacağım dostlar. Bunu hani Telegram kanalıma gelerek de, videonun açıklamalar kısmındaki Telegram kanalıma gelerek bu gelişmeler hakkında, sadece bununla alakalı değil, bütün videolarım, bütün çekilişler, bütün her şey hakkında hem bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz hem de haberdar olabilirsiniz dostlar. Buradan benim yıldızlarım arttıkça bana gelen referanslara şöyle güzel meblağlar oldukça ben bunları kullanmayacağım, harcamayacağım. Güzel meblağlar oldukça bunu referanslarım arasında dağıtacağım dostlar. Yani siz de isterseniz hem buradan kendiniz işlem yapıp kendiniz referans yıldız toplayıp kazanç sağlayabilirsiniz. Hem de benim referansımla üye olursanız da buradaki kazandıklarımı aranızda paylaştıracağım. Bunlardan da kazanç sağlayabilirsiniz dostlar. Veya referans haricinde bir de burada satış ortaklığı kısmı var. Tabii ilk başta ilk etapta sizin referans kısmını kullanmanızı tavsiye ediyorum. Referans kısmında zaten direkt arkadaşlarınız işlem yapsa da yapmasa da o şartları yerine getirdiği sürece siz yıldızları toplayarak kazanç sağlayabileceksiniz. Ama ilerleyen zamanlarda siz buradaki bütün levelleri atladıktan sonra şurada en alttaki satış ortaklığı kısmına katılabilirsiniz. Her ikisi de birlikte olmuyor. Ya satış ortaklığına katılacaksınız ya da referans ödüllerine katılacaksınız. Peki satış ortaklığında ne oluyor? Satış ortaklığına katıldığınızda dostlar size kucoin bu yıldız ödüllerin değil de her bir referansınızdan %40'lık bir komisyon veriyor dostlar. Yani sizin referans olduğunuz kişiler işlem yaptıkça siz kazanç sağlıyorsunuz. Bu şekilde ilerleyen zamanlarda bu levelleri tamamladıktan sonra satış ortaklığına kaydolursunuz ve bu şekilde kazançlarınızı arttırabilirsiniz ilerleyen süreçlerde dostlar. KuCoin ile ilgili şimdilik bahsedeceklerim bunlar. Daha sonraki videolarımda KuCoin'deki diğer şu üstte gördüğümüz kazanç yolları veya duyurulara çıktığı an, işte ön satışlar, airdroplar, bu tarz kazanç yolları olduğunda zaten ilerleyen videolarımda bunları da yayınlayacağım dostlar. Şimdilik beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum dostlar. Hepinize bol kazançlar, her şey gönlünüzce olsun.